Otopazar Ankara'ya geldik. Şimdi Emre abi,
Evet canım.
otopazara kimler gelir?
Kardeş.
Sence?
Araba satmak için satmak için gelinir, almak için gelinir normalde ama şu an pek öyle bir hava sezemedim yani.
Öğrenenler gelir.
Yani şimdi alıp satmak için gelinir de işte kimler gelir? Herkes böyle otopazara gidelim de araba alalım diyecek şeyde midir? Veya hangi fiyat aralığı?
Yok, aynen. Ölücüler gelir.
Hangi fiyat aralığı daha çok?
Ölücüler gelir.
Sonuçta burada bir milyonluk araba var mıdır?
Burada kardeş iki yüz yoktur zannetmiyorum. iki yüz bin lirayla beş yüz bin lira, altı yüz bin lira arası arabalar var gibi.
Yani. Ha.
Sahibinden falan bitirdi diyorlar ya işte.
iki bin üç Partner üç yüz yirmi binde iki yüz otuz sekiz bin lira.
Ha babamın aradığı araba.
Partner. Beyaz. Millennium kasa bir beş. Hepsinin fiyatları bulunmuyor ama doksan sekiz Mercedes E iki yüz altı yüz yirmi beş bin lira. Model bilgisi yok zaten. iki bin on dört bir dört T S I Jetta Highline yüz yetmiş binde yedi yüz yetmiş bin T L. iki bin on Peugeot iki yüz altı Plus iki yüz on binde üç yüz yetmiş beş bin lira. Araba yanıklı olması mı daha iyi olur? Yoksa parlak güzel hani boyalı olsun mu?
Temiz olması daha doğru. Temiz boyalı abi, ince boya olsun ne olacak ya?
Hani orijinal olsun, yanıklı olsun.
Yok abi o kadar da değil yani. E, yanıklı arabaya mı bineceğim orijinal diye yani.
Ha.
Hiç temizlemenin ne anlamı kalıyor arabanın, yıkamanın ne anlamı kalıyor arabanın o zaman.
O kadar o, o kadar da araba şey,
Temizleyince adam akıllı durmadıktan sonra. Her taraf orijinal olsa ne olur?
o kadar da abartmaya abartmaya gerek yok yani.
Gerek yok abi.
Cem, sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Emre abiye katılıyorum. İsterse belden aşağı değişen olsun, modelli olsun araba. Tabii şase, kulede bir şey olmadıktan sonra bagaj havuzunda falan.
Değişen, belden aşağı değişen olsun.
Ee, ben öyle aramam çok.
Değişene takılmıyor.
Yok takılmıyor. Abi önemli yer olmadıktan sonra yani kafadan yemesin yani araba.
Ama em sonra. Ha.
Kalkıp da kaput maput şaselerde bir şey olmasın. Yani ne çamurluk değişmiş olabilir. Yani o şartlar altında tabii ki.
Beş taklalı olsa almazsın yani.
Yok canım. Yani mesela bir, bir kaput sekiz kere değişen olsa alınmaz gene.
İlk seferden sonrası fark etmiyor ki zaten.
iki bin model Europa'mız var. yüz seksen dokuz bin lira. Bu fiyata hala araba var yani.
Değecek bir şey olmuyor. Yani gayet normal iki bin yani.
Tabii içinde bilmek lazım değil mi?
Bir de arabada serpme boya olmayacak yani düzgün bir boya olacak.
Tabii kasa iyi değil. Aynen vurulmuş bu arabaya. Tıs tıs boya yapılmış resmen.
He.
<laughs>
Badana fırçasıyla boyanmış gibi.
Evet, sıralı Mercedes'lerimiz var.
Güzel. Efsane kasa.
Bu sıra pazarın girişi.
Evet. En canlı yeri bura mı olması gerek?
Euro Civic iki yüz seksen dokuz bin lira.
doksan altı model iki yüz yetmiş beş binde iki yüz doksan bin lira otomatik.
bir altı.
Gel. Düzgün. Şase panel düzgün arabanın.
Ne kadar? yüz doksan beş bin lira.
Düzgün de boyanmış araba.
doksan beş model Şahin.
seksen sekiz model arabada A B S var abi.
Abi Mercedes yapıyor ya.
Evet, Ford Mondeo var bir tane.
Kardeş.
Ondeo'ları da ben çok beğeniyorum şahsen.
Mondeo için ne düşünürüz?
Mondeo kardeş.
Biraz yakıtı var ama.
Zamanında makam arabası olarak kullanılan arabalar.
Dizel, dizel, ha, dizel, dizeline ben bindim bunun. Yani bizim arkadaşta vardı.
Yer uçağı değil mi abi?
Öyle bir performans yok ya. Fena bir araba ama işte tabii.
Ama içiyor da bir yandan da.
Ha, tam oraya geleceğim. Yakıt düşmanı.
Makam için yapılmış.
<laughs> Yakıt düşmanı aynen. Muhtemelen iki bin motordur.
Sanki Toyota Corolla göremedik.
Hiç neredeyse abi. Bir tane efsane gördüm ben.
Efsane var şurada. Bir, bir iki tane var.
Abi, aa bak orada var bir tane. Bir tane de şu aşağıda vardı herhalde efsane.
Ha, efsane kasa var.
Bak onun dışında Toyota yok.
Toyota
Onun dışında Toyota yok.
Şu arabayı piyasada zaten tek tük görüyorum.
Toyota binicileri arabalarını satmıyor.
Neyi?
<laughs>
Panda'yı tek tük görüyorum piyasada zaten.
Panda mı?
Hı.
Panda diyor ama araba küçücük.
İroni yapmışlar. <laughs>
<laughs>
Küçük panda. Evet, piyasa geneli Fiat var, Hyundai var,
Olmadı ya. Tahmin etmemişler ya.
Renault var,
Ya ben alıcı hareketliliği göremedim sanki.
Peugeot ve Citroen var.
Biz mesela şimdi içeride gezen insan çok ama bizim gibi gezen çoktur muhtemelen. Biz şu anda geziyoruz. Biz arabamızı getirdik. Satmaya ama içeri, içeri, içeri çekmedik.
Bakıcı.
Ya şey abi, satıcı alıcı pek yok aslında.
Bak bir şey söyleyeyim mi? Samimi söylüyorum. Şurada iki saat vaktimiz var sonuçta. Şurada gölgelik bir yer olsa bebeler uğraşmayın. Gelin arabada suyumuz, meşrubatımız var. Şuraya gölgeye otururuz.
Aynen.
iki yüz lira önemli değil derim. Şuraya gireriz gerçekten ama ya öyle bir ortam yok yani.
Aynen.
Mecbur hareket etmek zorunda.
Gölge, arabanın içine otursan araba sıcak.
Ha. Aynen öyle.
Abi eskiden böyle pazarda yürüyemezdim.
Klimayı açsan.
Gel bir ufak tefek bir şemsiyeydi bir şeydi boyarsın burada.
Evet. Ben gelirken ağaç vardır diye hayal ettim de.
Ekstra. Ekstra bir hizmetin olur. iki yüz liraya alırsın.
Pazarın en yüksek modelli arabası Hyundai Tucson.
Lanet bir araba ya.
Siena.
Bizim kayınpederde de vardı. Ya motor düzeni falan çok saçma ya.
E bitti, pazar bitti.
Pazar diyorum ki Celal pazartesi günü geri gel iki saat. Örnek vereyim iki saat önemli değil.
Göktuğ gel.
Şurada iki saat vakit geçiririz ama senin gölgede oturabileceğin bir yer yok.
Gel bu tarafa gel gel.
Bir şey yok. iki yüz lirasının da önemli değil. Arabanın gölgesi de olmuyor. Kenarında oturak diyeceğim.
Üf. Duman attı.
Attı mı?
Polo.
Yazılım mı?
O yazılımlıdır la. O özellikle yapıyorlar ya.
Tabii. Simsiyah.
Bol dumanlı öyle yazıyorlar gibi.
Sevmedim.
Bol dumanlı.
Sen gördün mü?
Corolla yok ki.
Yok değil mi?
Corolla yok.
Toyota yok.
<laughs> Ya işte onlar var yani. Onun üstü yok.
Abi Toyota yok. Toyota. Onun üstü yok değil mi?
iki bin, iki bin bir falan yani hani.
İki tane iki bin iki bin bir vardı. Başka bir şey yok. Toyota yok.
Abi Toyota'yı alan satar mısın?
Otopazar Ankara. İçerideki hareketlilik paha biçilemez.
Berbat. Berbat abi. Gelen pişman, gelmeyen pişman.
Hava sıcak.
Hava sıcak, hizmet yok, alıcı yok.
Herkes sanki boş boş geziyormuş gibi.
Aynen, vakit geçirmeye gelmiş gibi insanlar da. Ya bu sıcak da abi. O da olmaz.
Evet, piyasa kötü. Toyota çok fazla göremedik. iki bin iki bin bir model falan Toyota'lar var.
Aynen.
Onun dışında
Şurada bir tane Auris var.
aynen orada bir Auris var. iki bin iki bin bir model Corolla'lar var.
Aynen. Genelde genelde Fiat grubu, Ford grubu, Renault.
Fiat, Ford, Renault, Hyundai.
Aynen, aynen. Ağırlık onlar yani. Ve piyasa arabası iki yüz binle beş yüz bin arası giden araçlar var.
Ağırlık onlarda. Bir tane Tucson var.
Bir tane Tucson var iki bin on yedi seksen sekiz bindeydi. Fiyat da yazmamıştı.
Bir iki Passat Jetta gördük. Ama tek tük. Onlardan artık.
Onlar da onlar da esnaftaydı zaten belli.
Aynen. Pazarlık çekmiş oluruz.
Aynen.
Pazarlık da yoktu. Hani dahil olsa.
Hiç yok. Ya hiç. Ben bir tane o yalandan orada bir aile maile vardı ya.
Dayım da giriş ücreti vermemek için buraya çekmiş.
En iyisini yapmış.
Müşteriyi buldu getirdi.
Öyle tabii. Arabam bu abi. Bak ya tam emekli işi. Satılsa satılmazsa canavar gibi biniyor. Daha dün de arabam ne der, yani ne der, e, yüzde ne verecek bir şey söyle. İşime gelirse şey alırım, gelmezse canın sağ olsun öyle.
Otopazar Ankara'ya geldik. Giriş ücreti iki yüz lira. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.